Merhabalar sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Kanalıma, evime hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem kolay hem de hızlı ilerleyen çok güzel bir model paylaşacağım arkadaşlar. Modelimiz o kadar güzel ki hem kışın kışlık kıyafetlerinizde hem yazlık kıyafetlerinizde, yeleklerinizde, hırkalarınızda, bluzlarınızda kullanabileceğiniz harika bir model arkadaşlar. İpimiz şöyle e, Ören Bayan koton iple kullanacağız. Şöyle göstereyim. yüz gram iki yüz seksen milim uzunluğunda gerçekten harika bir ip. Modelimize de çok yakıştı. Evet arkadaşlar, şişlerimiz de üç milimlik şişler, ipimize uygun şişler. Sizler de ipinizin inceliğine ve kalınlığına göre şişlerinizin inceliğini, kalınlığını ayarlayabilirsiniz. Modelimize gelince modelimiz iki ve ikinin katlarıyla ilerliyor. Artı iki kenar ilmeği alıyoruz. dört sırada da tamamlanıyor. Dilerseniz hemen modelimize beraberce geçelim ipimizi hazırlayıp. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz, abone olursanız çok mutlu olurum. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlarım. Yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyerekten ilmeklerimizi atmaya başlıyoruz. Ben iki şişi birden birleştirerek ilmek atıyorum. Daha da güzel oluyor alt kısmı. Şöyle iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bana yirmi ilmek yeterli. Sizler ne örmek isterseniz ilmek sayınızı ona göre iki ve ikinin katları artı iki ilmek olarak ayarlayabilirsiniz. Modelimiz bir ters bir düzün üzerine kuruluyor. Lastik yapacağız önce, yani kenar ilmeğini örmeden alıyorum. İp bizden yana. Şöyle bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Bu şekilde sıra sonuna kadar geleceğiz. Ön taraftan modelimizi kuracağız arkadaşlarım. Bir ters bir düz olarak devam ediyoruz. Ve kenar ilmeğimi de ters yapıyorum. Dilerseniz örgünüze başlamadan önce bu lastik kısmını uzatabilirsiniz istediğiniz kadar. Ben hemen modele geçiyorum. Modelimizin birinci sırası ve ön yüzündeyiz arkadaşlarım. İlk ilmeğimizi örmeden alıyorum. Burada bakın ön tarafta ters, arka tarafta düz ilmeğimiz var. İki ilmeğin üzerine kuracağız demiştik. İp bizden yana, ikisini beraber Ters olarak örüyoruz. Ön taraftakinin ters olmasına dikkat edin arkadaşlar. Bir tane artırıyoruz. Yine ön taraftaki ters, arka taraftaki düz. İkisini beraber şu şekilde ters olarak örüyoruz. Bir artırıyoruz. Yine ikisini beraber ters olarak örüyoruz. Bir artırıyoruz. Düz ve ters ilmeklerimiz var. İkisini beraber ters olarak ördük. Bir artırdık. İkisini beraber ters olarak ördük. Sadece en güzel burada dikkat edeceğiniz yer ön taraftaki ilmeğin mutlaka ters olması. Arkadakinin düz olması. Bu şekilde. Bir artırıyoruz. İkisini beraber ters olarak örüyoruz. Bir artırıyoruz. İkisini beraber ters olarak örüyoruz. Bir artırıyoruz. Bakın son bir ters bir düz. İkisini beraber ters olarak ördük. Burada bir tane artırıyoruz. Çünkü başta başlarken bakın artırma yapmadık. İlmek sayımızın çoğalmaması için isterseniz sayabilirsiniz. Kenar ilmeği bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz artırıyorum. on dokuz ve kenar ilmeği ile beraber yirmi ilmek oldu. İlmek sayımız yine aynı. Evet. İkinci sıra arka yüzündeyiz arkadaşlar. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Burada artırmış olduğumuz ilmekleri ters olarak örüyoruz. Diğer ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Artırmış olduğumuz ilmek ters, diğer ilmeğimiz düz. Yani yine bir ters bir düz olarak devam ediyoruz. İkinci sıramız da bu şekilde. Artırmış olduğumuz ilmek ters, diğer ilmeğimiz düz. Zaten bakın düz denk geliyor bu şekilde. Yeri belli. Bu şekilde devam ediyoruz sıra sonuna kadar arkadaşlarım. Kenar ilmeğimi yine ters örüyorum. İkinci sıramızda tamamladık. Modelimiz kendini ördükçe gösterecek bir model. Şimdi üçüncü sıramız yine aynı arkadaşlar. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters örüyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İlk ilmeğim ters, ikinci ilmeğim bakın düz. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlarım. Hem kolay, hem hızlı ilerleyen hem de her modele çok güzel uyacak bir örgü modelimiz. Evet, üçüncü model, sıramızı da tamamladık. Dördüncü sıramız arka yüzdeyiz. Yine aynı şekilde devam edeceğiz. İlk ilmeğimizi örmeden aldım. İp benden yana. Tersimizi ters örüyoruz. Düzümüzü düz örüyoruz. Aynı makine örgüsü gibi oluyor. Hele de bu ipe gerçekten çok yakıştı. Koton iplere çok yakışan bir örgü modeli.
Terslerim, burayı hızlı örüyorum arkadaşlar. Tersler ters, düzler düz. Dördüncü sıra ve son sıramız, modelimizi bir kere beraber kurmuş olduk. Şimdi ikinci kez yine kuracağız. Bakın kendini birazcık da olsa gösterdi. İkinci kez kurduğumuz zaman daha da net gösterecek arkadaşlar. Evet. İlk ilmeğimizi yine örmeden alıyoruz. Bakın yine ön tarafta ters var, diğeri düz. İp benden yana, burada artırmıyorum. Arka tarafta artıracağım. Son sırada ikisini beraber örüyorum kenar ilmeğinden sonra. Bir tane artırıyorum. Ters ve düz ilmeğimi yine ikisini beraber örüyorum. Bir tane artırıyorum. İki ilmeğimi beraber ters olarak bakın beraber ördüm. Bir artırdım. Ters ve düz ilmeğimin ikisini beraber ters olarak ördüm. Bir artırdım. İkisini beraber ters olarak ördüm. Bir artırdım. İkisini beraber ters olarak ördüm. Bu şekilde sıra sonuna kadar geldim. Çok heyecanlıyım. Niye böyle heyecanlanıyorum onu da bilmiyorum. Kusuruma bakmayın arkadaşlarım. Evet, başta dediğim gibi artırma yapmadık ama sonda bir tane artırma yapıyoruz ve kenar ilmeğimizi ondan sonra örüyoruz bu şekilde. İkinci sıra arka yüzdeyiz arkadaşlar. Kenar ilmeğini yine örmeden alıyorum. Artırmış olduğum ilmek ip benden yana ters olarak örüyorum. Diğer ilmeğim zaten bakın yeri belli, düz olarak örüyorum. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Modelimiz dört sırada bir kendini yeniliyor. dört sırada tamamlanıyor. Bir sıra sadece işlem yapıyoruz. Geri sıralarında düzlerimizi düz, terslerimizi ters olarak örüyoruz ve ortaya harika bir model çıkıyor. Bakın daha ikinci sırasını yaptık ama modelimiz kendini gösterdi bile. Görüyorsunuz. Gerçekten sanki makineden çıkmış gibi oluyor. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Yine tersimi ters, üçüncü sıra ön yüzdeyiz. Düzümü düz örüyorum. Ters ilmeklerimizi ters, düz ilmeklerimizi düz. Harika bluzlar yaparsınız yaz için bundan. Ve gerçekten ören bayanın bu ipi benim çok hoşuma gitti. Bu şekilde. Evet arkadaşlarım, yorumlarınız benim için çok kıymetli. Yorumlarınızı benden esirgemeyin. Yorumlarınızı bekliyorum. Anlatım iyi mi? Hatalarımı yazabilirsiniz arkadaşlarım.
Evet, son sıramızı örüyoruz. Düzlerimiz düz, terslerimiz ters. Modelimizi iki kere beraber kurduk arkadaşlar. Hem gerçekten çok kolay hem de hızlı ilerleyen harika bir model. Şöyle iki kere kurduk. Bakın ikisinde de çok hoş, hoş durdu. Şimdi size daha önce örmüş olduğum büyük modelimi de göstereyim. Bakın. Gerçekten makine örgüsü gibi değil mi arkadaşlar? Yorumlarınızı bekliyorum. Çok şık duruyor. Kenarları bakın çok düz gidiyor. Şöyle düşünün, lastik olarak yapabilirsiniz kenarlarını. Eğer yelek yapacaksanız o zaman bile çok şık durur. Şöyle tam bir makine örgüsü gibi. Arkası yine aynı şekilde. İsterseniz arka tarafını dahi kullanabilirsiniz. Yakadan başlayan bebek yeleklerinde de çok şık durur. Aşağı doğru bakın. Gerçekten her yönden çok güzel bir model, çok basit bir model. Herkesin yapabileceği bir model. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. İnşallah güzelce anlatabilmişimdir sizlere. Ee, bildirimleri açarsanız bir dahaki videomdan da haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlarım.